Ne yapmaya geldik? Tercih yapmaya mı? Tamam.
Hayır.
İkinci öğretim hocam, gidemeyiz gece. Şey oraya.
Nazilli Sigortacılık ve Bankacılık.
Onu bir yazdım.
Başka ne var? Söke halkla ilişkiler mi var?
Evet. Onu ikiye alayım mı?
Onu da ikiye alalım.
Tamam.
İzel öğrencimiz de e, bu kurslarımıza katılan, devam eden, azmiyle örnek olan engelli bir öğrencimizdi. Sonuç itibariyle sınav sonuçları açıklandıktan sonra e, bugün buraya e, tercih yapmak noktasında ziyaretimize geldi. Bundan sonraki hayatını, öğrenimini yüksek öğretimde devam edecek. Biz de bu azimli öğrencimizi, kardeşimizi üniversiteyi tercihleri noktasında e, rehber öğretmenimizle birlikte yardımcı olmaktayız. İzel öğrencimizi, kızımızı bundan sonraki hayatında e, başarılar diliyoruz.
Benim doğuştan iki buçuk yaşımdan beri fizyoterapi alıyorum. İyileşme çabamı, bütün okuma azmimi anne, anneme borçluyum. Annem olmasaydı bu yolda e, biraz zor olurdu. Yani şöyle söyleyeyim, benim birçok engelli arkadaşım var. Onları eve tıkıyorlar, eve hapsediyorlar ama annem beni hiçbir zaman ne bir toplumdan, ne bir öğretmenimden, ne bir fizyoterapistimden eksik etmedi. Benim e, hiçbir arkadaşım olmadı. Ben ilkokula gittiğim zaman bile sakat geldi, sakat oturdu, sakat yaptı. İşte o zaman benim ilkokul arkadaşım olmadı ama arkadaşlarım yerini öğretmenlerim aldı. En çok da annem aldı. Ben arkadaşım yerine annemi görüyorum. Arkadaşım yerini kitaplarıma görüyorum. Benim arkadaşım kitaplarım oldu. Benim arkadaşım öğretmenlerim oldu. Üniversite sınavına girdim. Ben çok dershane dolaştım. Hatta hiçbir dershane beni kabul etmemişken ben buraya geldim.
Sayın müdürümüz işte bizi bu imkanı sağladı. Birebir ders verdi. Ben öğretmenlerime çok şey borçluyum. Bütün öğretmenlerime, onların hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Ben halkla ilişkiler veya da bankacılık istiyorum. Ama en çok maliye istiyorum. Çünkü e, maliyede işte e, devlet yönetimi e, kadroları olabilir diye düşünüyorum. Hatta benim en büyük hayalim okumaktı zaten. Ben yürümediğim için okumayı istedim kendimde. En azından boş boş oturacağıma en azından bir okurum, bir şeyim olur, bir hedefim olur diye düşündüm. Yani ben tabii ki de yürümek de istiyorum ama yürümesem de bu dünyanın sonu değil, ben engelimi engel olarak da görmüyorum.
Kızım e, üniversiteye kazanmasını, okumasını, iyi bir yere gelmesini istediğim için kursa e, sağ olsun Halk Eğitim e, Merkezimiz, Sayın Müdürümüz e, bize bu imkanları sağladı. E, kızım kurstan faydalandı. İyi bir derece aldı. İstediği bölümü yerleşmesini, iyi bir yere gelmesini canı gönülden istiyorum. C P, Serebral Palsi hastası. Devamlı yanındayım. Hiç ayrılmam yanından. İş yerimi kapattım kızımı okutmam için. Kendi özel iş yerimi. Ben onun hem annesiyim hem babasıyım. Babamız vefat etti. Her yerde ben bekliyorum başında. Hiç ayrılmıyorum yanından. Okulda on iki yıl boyunca okulda bekledim. Kursta devamlı yanındayım. Hiç ayrılmıyorum. En büyük hayaliydi kızımın okumak. Kitap okumayı çok sever. Kursunu hiç aksatmadan kursunu götürdüm. Yani e, aldığı eğitimle iyi bir yere geldiğinden eminim. İnşallah Allah yolunu açık etsin. İyi bir yere gelmesini isterim. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ederim.